Şimdi ne yaptı bu şey En Sakala'ya? Neymiş? İşte bir gülmüşmüş. Ben de olsam bu Montero'ya gülerim zaten. Vallahi gülerim.
<laughs> Hocam N'Sakala'nın da çok hataları oluyor ama maç.
Tamam oluyor ama bu kadar. Bak şimdi tabii bir şey söyleyeyim.
O da çok gol yedirdi.
Yok ya bunların var ya dörtte biri kadar <laughs> yedirmemiştir. Bir şey ya tabii ki hata yapacaklar. Şimdi e, Tosic'i aldılar sol bek Gençler Birliği'nden. Sol bek oynuyordu.
Evet, stoper oynadı sonra.
Stoper ve müthiş oynadı. Çin'e transfer yaptı.
Evet.
sekiz milyona mı ne sattılar? Ya al bu N'Sakala'yı bunları. Ya stoper ya hani bir laf vardı bize biliyor musun?
Stoper yapsın.
Ayakkabısını atsa bunlardan daha iyi oynar ayakkabısı. Ben de öyle diyorum. Ben ayakkabımı atsam var bunun antrenörlerden çoğundan iyi olurum. Vallahi bak. Ya o genç çocuk Kadir kardeşimiz mi? Neydi?
Önder Hoca.
Önder Hoca.
Önder Hoca.
Önder ya yapma. Sen Montero ile oraya çıkıyorsan daha başlamadan bittin. Benim gözümde bittin yani. Başlamadan bittin yani.
Taner sana döneyim.
Hocam bayağı.
Yet- yeter değil mi bu kadar?
Hocam doldu. O yok hocam tabii ki yetmez.
Hocam.
Daha konuşacağız.
Ama da, Taner'e de bir şey kalsın.
Daha konuşacağız. Daha konuşacak çok şey var.
<laughs>
<laughs> Ben açıkçası e, fikirler içerisinden bazılarını çekip alacağım ama genel hatlarıyla e, birincisi Vida'nın evet bir önceki karşılaşmada da pozisyonda olmaması yüzünden Beşiktaş'a yedirdiği bir gol vardı. Bu karşılaşmada da farklı bir şeyden bahsedemiyoruz. Oğuzhan'a çok fazla katlanıldığını düşünüyorum oyun içerisinde. Oğuzhan'ın performansı sıfır noktasındayken e, sanki Önder Hoca'nın maç öncesi belki de kararı Oğuzhan'dan yana olmaması Beşiktaş için daha büyük bir artı olabilirdi. Serdar Saatçi konusuna katılıyorum ben de. İlk on bir hak eden bir performans göstermişti geçtiğimiz sezon. Sezon çok pardon, sezonun geride kalan maçlarında oynadığı süre içerisinde ve özellikle Vida ile ikili olarak çok iyi performans göstermişlerdi.
Evet.
E, şu anda Serdar'ın tercih edilmeme sebebini bilmiyoruz. Muhtemelen antrenman performansı olabilir ama Serdar'la Vida ikilisi biraz daha bana sıcak geliyor açıkçası.
Olabilir.
Öyle ifade edebilirim. E, oyunun bir başka defosu da Beşiktaş'ın e, merkez adamları belki çok fazla top kaybetmedi ama özellikle Rıdvan'ın ve Ghezzal'ın inanılmaz top kaybettiği bir karşılaşma izledik.
Evet.
Yani yirmili rakamlarda, yani ligin en fazla top kaybeden oyuncuların ortalaması on beş yirmi baremindeyken bu iki oyuncu yirminin üstünde top kaybetti.
Rıdvan da iyi değil.
Bu kadar fazla ligin ikincisine karşı top kaybetmemeniz gerekir. Ayağınıza biraz daha topu basmanız, tutmanız gerekiyor. Bu Rıdvan'la e, Ghezzal'ın oyun içerisindeki bence en büyük eksisi gibi gözüküyor ve Beşiktaş'ın e, evet denk bir oyun vardı. İki takım içerisinde de yani iki takımın da skor bulup kazanabileceği bir karşılaşmaydı. E, Beşiktaş işte direkten dönen toplar vesaire, yani Konyaspor'un oynadığı oyunun zaten kalitesi her sene e, biraz daha üstüne koydular ki Serdar Gürler'siz bir maça çıktılar. O Serdar'ın eksikliğinde evet bu maça çıktılar ve onların temposunu doğal olarak hem rakibin Beşiktaş olması etkileyecekti hem de Serdar gibi orta sahaya bir hız kazandıran bir oyuncunun yokluğu etkileyecekti.
Evet, çok da önemli bir eksik.
Ama ona rağmen iyi ayakta kaldılar. Yenilen golde Açıkçası ben biraz da aslan payını burada Ersin'e vermek istiyorum. Çünkü Ersin'in oradaki topu uzaklaştırması bir kaleci açısından e, en son yapılacak şey topu uzaklaştırırken ceza sahasının içine uzaklaştırmaktır. Yani olayı olabildiğince dışarıya atması gereken Ersin topu öyle bir yere servis etti ki stoperler ve diğer oyuncular pozisyonlarını alamadan ya da işte o karmaşa içerisinde zaten Beşiktaş golünü yedi.
Evet. Çok cılız bir şekilde dokundu.
Yani topu ceza sahasının içine değil, zaten doksan artı gelmiş artık, doksan oynanıyor.
E, İstediği kadar uzaklaştıramadı. Evet.
Oyunun son anları, topu orada Ersin yapması gereken şey dışarıya göndermekti.
Şimdi e, Vida'yı konuştuk. Güvenç Hoca da söyledi. Şimdi bu maçtan sonra da özellikle ki geçtiğimiz haftalarda da konuşuyordu ama Vida'nın aldığı para tırnak içinde batmaya başladı.
Evet.
E zaten batması lazım, performansı iyi de olsa ama şimdi daha çok bir batmaya başladı.
Tabii. O döneme dönelim. Lale Devri yaşıyordu Beşiktaş. Lale Devri yaşadığını zannediyordu daha doğrusu.
Evet. Dağıtılıyordu <laughs> herkes paralar.
Yaşıyor değil de yaşadığını zannediyordu. Uçaklar havadan inmiyordu hocam. ona beş, buna üç, ona dört. Ee, doksan milyon euroya dayanan bir bütçe vardı. Böyle bir gerçekliği o zaman da yoktu Türk futbolunun ve Beşiktaş'ın. Bugün de yok. Geldiğimiz noktada Vida'nın zaten sözleşmesi bitiyor ve takımın en fazla kazanan oyuncusu. Şimdi dinleyen adam biraz abes bulabilir cümlemi ama Serdar Saatçı'nın Vida'dan neyi eksik yaptığını ben yan yana koyup düşünüyorum. Vida tabii milli takım Dünya Kupası finali görmüş, tecrübe şu başka bir şey.
Şüphesiz.
Ben şimdi ama ikili oyunlarda pozisyonlarını gözümüzün önüne getiriyorum. Çocuk çok sert maçlarda, çok riskli maçlarda verilen görevi ki mecburiyetten oynatıldı. Keşke mecburiyetten değil tercihen oynatılsa. Ee, gayet yaptı görevini. Ee, şimdi üç buçuk milyon euro böyle bir lüksü yok Beşiktaş'ın. Öbür tarafta yüz bin lira falan alan bir Serdar Saatçi sezonluk ücretinden bahsediyorum. Şimdi yeni sözleşme dönemi geliyor. Beşiktaş'ın Vida'ya sunacağı ücret herhalde bugün alacağı aldığı ücretin dörtte biri falan olacak. Artı maç başına döner. Çünkü artı üstü yok. Onun üstü yok. Şamp- Şampiyonlar Ligi'nde e, hocamın demin bahsettiği gibi o geri ikiliden çok fazla sıkıntı yaşadı. Çünkü Wellington oynatıyorsunuz üç beş maç ayrı bir sıkıntı. O tarafta devşirme bazen Necip kullanıyorsunuz. Vida'nın performansı zaten aşağıda. Orada bir planlama hatası olduğu kesin. Ama Beşiktaş'ın en büyük problemlerinden biri stoperlere savunmaya çok odaklanıyoruz doğru. Bir de rakip kaleye atamama problemi var hocam. Yani öne geçemiyorsunuz. Hep geriden gelmek durumunda kalıyorsunuz. Özellikle Pjanic e, o isteği, arzusu, presi bunların hepsine tamam saygı duyuyorum. Ama zaten hani Chelsea e, ne senle ne sensiz diye bakıyor buna. Sürekli kiralıyor yani bonservis vermiyor. Acaba bir yerde olur mu? Acaba bir yerde o çıtayı aşar mı? Acaba kırar mı diye bakıyor. Hep kiralıyor ve geri alıyor. Olmuyor, kıramıyor, yapamıyor. Yani yapmak istiyor ama yapamıyor. Bitiriciliği konusunda sıkıntı yaşadığı için Beşiktaş da sahada problem yaşıyor. Öte yandan Beşiktaş'ın e, normalde Sergen Yalçın'dan beri gelen bir şeyi var. Yani hoca Abdullah Avcı'dan görev aldığından beri sürekli rakip yarı alanda oyun oynayan, hücum futbolu oynayan, ileride top oynayan bir takım. E geçen sene bunu işte Josef'le, Atiba'yla, Dorukhan'la falan yaparken on numarada Atiba'yı kullanıyordu. Ama dokuz oyuncuyla hücum ettiği için skorları alıyordu. Şimdi bu seneye dönün, La- Ljajic de çıktı zaten denklemde. Josef Pjanic kullanıyor. Şimdi Pjanic'i Önder Hoca altı numaraya çekti. Bunu deklare de etti zaten. Öbür tarafta Josef için oyun organizatörü diyemeyiz. İyi bir kesici, iyi bir sekiz numara, altı numara zaman zaman. E gelelim şimdi forvet arkasına. Şimdi Beşiktaş'ın hücum beynine gelelim hocam. Kim Beşiktaş'ın orkestra şefi? Beşiktaş'ın orkestra şefi sağ bölgede oynayan, zaman zaman içeri giren Ghezzal. Onun aya- orta ayaklarına zaman zaman da şeye on sekizin üzerine gelip karşıdan kaleyi görmesine falan bağlanmış bir hücum opsiyonu var Beşiktaş'ın. Şimdi Oğuzhan tercihi ben çok anlamıyorum. Yani Sergen Hoca zaman zaman verdi forma, Önder Hoca sık veriyor.
Evet, son zamanlarda vermiyor.
Ben anlamıyorum. Mesela Oğuzhan'ın da sözleşmesi bitiyor. Ee, yani onunla da hatırı sayılır bir sözleşme yapmıştı Beşiktaş. Herhalde bu sefer bir daha oturup konuşacak. Bu kadar sahada tutmak, bu kadar tahammül etmek, fizik olarak zayıf, oyun aklı olarak, bitiricilik olarak zayıf. Ee, bunların hepsi bir anda Beşiktaş'ın,
Bir önceki maçtaki o gole katkısıyla çok göklere çıkarıldı tabii.
ya Melike bak ben daha önce de söyledim, şu örneği vereyim. Kasımpaşa deplasmanında hocam en son birkaç hafta önce oynanan maçta Sergen Hoca'nın son maçıydı galiba. Bir orta saha yaş toplamı yüz ondu Melike. Mehmet Topal, Atiba e, ve Josef aynı anda sahadaydı. O sırada kulübede Oğuzhan'la Salih falan var. Yani ben anlamıyorum şimdi böyle bir fırsat var elinizde. Salih, Oğuzhan ki Salih'e ne oldu onu hiç bilmiyorum. Ya şurada formayı söküp alamıyorsanız, şurada şu takıma katkı yapamıyorsanız.
Belki yani antrenman performansına göre şans bulamıyor.
İki, yani e, çok artık üzerine bak genç bir oyuncu olur, umut vaat eder, dersiniz ki oynadıkça kazanacağım. Tamam, Serdar Saatçı'yı kazanırsın, Can Bozdoğan'ı kazanırsın. İşte Güven'i oynatarak kazanırsın, üstüne koyar ama yani Oğuzhan artık otuz yaşına dayandı. O konuda Beşiktaş'ın o bölgesinin işini bence göremiyor. Üç, bugünkü hamleler de bence geç kaldı.
Hamleler demişken Taner Karaman sana yazmış, Arda Doğan. E, izleyicilerimiz son sayfa etiketine soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Okuyacağım. E, epey de bir soru gelmiş. E, Taner sana gelen soruyu okuyayım. Oğuzhan Güven değişikliği daha etkili olmaz mıydı? Can bu maçın oyuncusu değildi bence. Değişiklikler takımın hücum gücünü azalttı mı?
Hı hı.
E, bence golde Montero ve Ersin hatalı olduğunu düşünüyorum demiş.
Yani burada güvenine vereceğini öngörmek kolay değil tabii ki ama Oğuzhan'ın çıkması gereken dakikanın geç kalındığını ben de az önce ifade etmiştim zaten.
Evet.
Oğuzhan'ın performans rakamlarına baktığımız zaman altmış dokuz dakika oyunda kalacak performans var mıydı ki Önder Hoca'nın bence yönetimin kafasındaki belki de küçük de olsa soru işareti varsa devam etme ya da etmeme konusunda bu karşılaşmayı kazanması Önder Hoca adına çok kritik bir eşik olacak.
Hı hı.
Ama Oğuzhan'ı altmış dokuz dakika sahada tutuyorsunuz. Oyuncunun sıfır top sürmesi var, sıfır ikili mücadelesi var, sıfır hava topu var, sıfır geriye koşu, sıfır pas arası, sıfır top çalma. Bu adam Beşiktaş'ın on numarasında oynuyor.
Bir tane şut attı maçın başında.
O kadar.
Pozisyon yarattı.
Yani bu, bu olmaması gerekiyor.
Hocam siz
Yani Beşiktaş'ın on numara pozisyonunda oynayan ya da oynamayan herhangi bir pozisyondaki bir adamın böyle on tane neredeyse parametrede sıfır çekmesi ve bu adamın altmış dokuz dakika, bu sporcunun altmış dokuz dakika oyunda kalmasını bir teknik direktörün görmemesi doğal değil.
Ve Oğuzhan ısrarı var son haftalarda.
E işte o zaman da takımı on kişi bırakıyorsunuz.
Hocam size bir mesaj var e, Murat Bey'den. Biraz kişisel ama e, merak ediyorum diyor. Güvenç Kurtar gibi bir hoca nasıl bu kadar zaman boş kalır? Hoca gelen teklifleri kabul mü etmiyor acaba? Hazır diyor kulüpler e, hoca ararken Güvenç Hoca gibi tecrübeli bir hoca tercih edilmiyor. Neden sorar mısınız demiş.